Mehmet abi.
Baba.
Babacığım. Her gün bizi okula bırakmana gerek var mı sence?
Arabayla götürüyoruz işte. İyilik de yaramıyor size.
İyilik yapmak istiyorsan ver anahtarı da ben kullanayım.
Oldu canım. Başka bir isteğin var mı?
Burak'cığım, benim senin yardımına ihtiyacım var. Bak geldiğin günden beri üstüne gitmemek için sabrediyorum. Çocuk korktu, soru sorma, ürktü Sevgi. Üzerine gitme diyorum ama artık dayanamıyorum. Bak ben kızımı düşünmekten uyuyamıyorum, nefes alamıyorum. Lütfen, sana yalvarıyorum. Ne olur, ne biliyorsan anlat. Bu acıyı çektirme artık bana. Derya, anneciğim. Derya'nı bul.
Sevgi abla, bunu sana vermemi Derya istedi. İyi olduğunu ve seni beklediğini söyledi.
Annem. İyi değil mi?
Gel gel gel. Hadi çabuk ol. Sessiz ol. Fazla zamanımız kalmadı. Sakın bana dokunma. Biri var. Gel çabuk.
Burak söyle. Allah aşkına söyle kızım nerede? Ne olur beni ona götür, yalvarıyorum.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi.
Alo.
Anne, anne kurtar beni.
Derya. Anneciğim. Yavrum. Der, Der, Derya bekle, ge- ge- geliyoruz. Korkma sakın, tamam mı? Annen seni kurtaracak. Geliyorum annem.
Senin ne işin var burada?
Derya annesine kavuşacak. Buna engel olamayacaksın.
Ne demek istiyorsun sen? Bak, çok büyük bir hata yapıyorsun. Ben sadece sizin iyiliğinizi istiyorum.
Sakın. Sakın iyiliğinizi istiyorum deme. Derya kaçıp kurtulacak.
Kız kaçmış, çabuk yakalayın.
Yardım edin, beni kaçırdılar.
Ne oldu kızım? Kim kaçırdı seni?
Onlar.
Onlar mı? O adamlar mı?
Bak, Elif beni iyi dinle. Sana söz veriyorum, Derya'nın kılına zarar gelmeyecek. Kendi ellerimle annesine teslim edeceğim onu. Sana söz veriyorum.
Annem te telefonda bana. Annem dedi. Anneciğim gel beni kurtar dedi. Allah'ım ne olur yardım et lütfen. Ne olur yardım et lütfen.
Abi biraz daha hızlı gider misin?
Allah'ım yardım et.
Ağlama Sevgi abla, tamam. Tamam yaklaştık bak, çok az kaldı.
Burak, Burak neden daha önce söylemedin? Neden daha önce söylemedin bana?
Ben de korktum Sevgi abla. O adamları bir daha göreceğim diye korktum. Ben onları hayatımdan çıkartmak istedim.
Tamam, tamam, tamam. Tamam canım, tamam. Hiçbirinizi bırakmayacağım. Hiçbirinizi benden alamayacaklar. Kızımı alalım. Hep beraber buradan başka bir yere gideceğiz.
Alo, polis mi? Bakın buradan bir kız çocuğu kaçırılmış.
Geliyorlar.
Adresi veriyorum. Karanfil Mahallesi Reyhan Sokak numara sekiz.
Allah kahretsin, polis haber vermiş. Çabuk yakala kızı. Buradan gidiyoruz.
Ne olur, ne olur biraz daha çabuk lütfen. Allah aşkına çabuk gidin ne olur. Allah'ım yardım et, ne olur yardım et. Ne olur kızıma bir şey yapmasınlar ne olur. Allah.
Nereye götürüyorsun? Odasına çıkarıyorum. Bırak odasına götürmeyi. Polisler geliyor. Buradan gidiyoruz. Hadi hadi hadi. Sonra gelip eşyaların hepsini alırsın.
Burak nerede? Gelmedik mi hala?
Az kaldı Sevgi abla, geliyoruz.
Buradayım anneciğim. İyi, iyi, iyi misin? Sana bir şey yaptılar mı?
Sonunda geldin. Beni bulamayacaksın diye çok korktum.
Canını acıttılar mı anneciğim?
Hadi gidelim buradan. Bizi bulmadan gidelim ne olur.
Gideceğiz anneciğim, tamam tamam. Seni benden bir daha kimse alamaz. Kimse alamaz. Kimsin sen?
Bırak kızı.
Ne istiyorsunuz bizden?
Sana bırak kızı dedim.
Ölürüm de bırakmam kızımı bir daha.
Gel buraya.
Ölürüm de tekrar kızımı almanıza izin vermem. Yaklaşma! Kimse yok mu? Yardım edin Allah aşkına, kimse yok mu? Yaklaşma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.